Bir tanem bu kadar.
Bitti mi?
<laughs> Bitti.
<laughs> Bugünlük böyle.
İşte
Tamamdır. Elinize sağlık.
Kalıp hiçbir şey yok.
Evet.
Evet.
Kalıp güzel.
Etrafına daha bir şey oluyor.
Aslı corn dog ustası olmuş.
Bu nedir? Kore yemeği mi bu?
En sonki videodan sonra.
Aynen. 5 kez yapıp her şeyi öğrenmiş.
Kore yemeği mi bu?
Aynen Kore.
Yalnız bizim kurbanda bu sefer et şişen adam eksikliği, şişe dizen adam eksikliği vardı.
Tamam, şu an bir tane uzun kaşarlı yapayım o zaman.
Keşke seni de alaydık. Düşünsene Aslı'yı o etlerin arasında böyle şey.
Çok ince yap Aslı, o kadar bana şey yapma bana.
Ekmek kırıntısına galeta unu. MasterChef Aslı. <laughs> Geçenki videoyla karşılaştırayım.
Benim bitti. Şurada dursun.
Peynir mi bu sadece?
O sadece peynirli.
Ha, tamam.
Bence o daha güzel olacak.
Hadi ya. Bu listeyi şimdi sana açacağım, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ben şey diyorum, acaba...
Ben seni Henna Night'ı followlayayım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir follower'ın oldu şu anda.
Teşekkür ederim. <laughs> Çalma listemin en nadide takipçisisin. Şey diyeceğim şimdi. Biz bu mezdeke diye ayrı bir liste yapalım mı? Giriş diye ayrı bir şey yapalım mı? Çünkü aramak zor olabilir yani.
Hı.
Atıyorum giriş şarkısı, senin de kafan karışmaz. Ya da orada kim varsa onun kafası karışmaz. Hemen listeye gider.
Olabilir.
Ama
Tamam.
gece gece delirdi.
Hazır. Hazır. <laughs> Tam vaktinde geldim. Tam vakti tam geliyordum şimdi çağırmaya.
Korkuyor, ödü patlıyor. Su içinde kalmışsın. Alt tarafı bir makarna yaptın.
Makarna, patates kızartması.
Mehmet, o patates kızartmasını kim yiyecek? <laughs> Oo, ziyafet.
Yap.
<laughs>
Sessiz ol da.
Annemden korkuyor ya.
Korkumdan yapamadım yani korkumdan.
Babam içeriden gelmiş, gelinlik olmaz diyor. Allah affetsin.
Allah Allah affetsin. Ha, dün yaptığımızdan sonra
Ne yapayım? Bu ne yedik ki biz bugün? Bak hayatta böyle gecelerin bir şey yiyesim gelmez.
ben yemedim. Ben yemedim, ben yemedim. Ben yemedim ama bugün bir şey. Ben bugün bir şey yemedim.
Hı.
Aslı ablamın ellerine sağlık, kollarına sağlık. Çok güzeldi bugün ama yani sabah ben bir şeyleri pek bir yemiyorum. Ben kelebek makarna yemem normalde arkadaşlar. Ben kelebek bundan yemem. Ya boncuk olacak ya spagetti.
Bu Rafi'nin mayosu sanırım. Anne bu terlikler aklıma şey getirdi. Senin yıllar önce o parlak terliklerin vardı ya. Evde ben giyiyordum topuklu.
Ha, rugan.
Hatırladın mı?
Buna rugan deniyor.
Çeyizinden kalma.
Şey, yok.
Tam oldu ama.
Ne derler? Onu gelin bohçası yapılırken alındıydı o.
Bak yanığımın izi burada.
Biz babamla beraber almıştık.
Ama yandan yırtmacı varmış. Şuradan sonra bayağı derin. Arkadaki domates kasalarımız. Direkt dışarıda giymem yani. Yazlık yerde giyecek. Sahilde dondurma yeme kıyafeti. Nasıl? Kombinimin ismi. Galiba şöyle üste doğru kıvırarak kullanmam gerekiyor. Tam yapamadım ama birazcık askılarının kısaltılması lazım. Çünkü arka tarafım çok geniş oldu. Hani arkaya doğru açılıyor sırtım. Bilemedim değiştirsem mi de işte yazlık elbise. Ne kadar almıştım hatırlamadım, bir bakayım. Anne elbise 22 liraymış.
Ya işte giyilir oralarda ya.
Giyilir bence, boş ver.
Ama o dediğin gibi yapmak lazım.
20 liraya elbise bulamam yani.
Arkasını kısmak lazım.
Sen arkalarını yaparsın. Bağlamak istemiyorum çünkü askılarını. Sen kısalt arkadan. Şey de burada. <laughs> Bayağı yüksekmiş. Şuradan sonra alsalar daha hoş olurmuş da. Bilemedim. Terlik mağazada 60 lira ama ben 40 liraya almış oldum. 20 lira indirim vardı. Elbise 21.99'a geldim. Şortta indirim yoktu Rafi'nin mayosu. O 80 lira. Gelinlik saçı ve makyajı için minik bir prova var. Ona koştur koştur yetişmeye çalışıyorum. Her zamanki gibi.
Ay yapamadım. Özlem.
30 lira. Sen de mi alacaksın? <laughs>
Ben bir tane Maybelline beğenmiştim galiba.
Ama bence bu ruj iyi ya. Hoşuma gitti yani. İşte farım da bunun koyusu olsun istiyorum. Pembe tonunda. Öbür bakır. Bakır mı artık şey mi? Bakır değil, kahve. Kahve olan çok kış. Yani benim nişan makyajımı bana hatırlattı. Güzeldi ama o zaman bordo elbise, yani bordomsu elbise vardı. Tamam, eyvallah. <laughs> Sinirleniyorum. Bu da güzel de fazla koyu istediğimden.
L'Oreal. Maybelline.
Birazcık moralim bozuldu açıkçası. Buna mı üzülüyorsun Göksu diyebilirsiniz. Bilmiyorum, zaten böyle şey hormonal açıdan <laughs> aşırı dengesiz günler geçiriyorum. O yüzden hani dengesizliklerim çok normal şu an için. Ben böyle daha şeftali tonları, daha fresh bir makyaj istiyordum. Hani ben hep fresh makyajları, beni biliyorsunuz aşağı yukarı. Dolayısıyla hep basitten, hep sadeden, hep fresh'ten gidiyorum. Mesela şimdi eyeliner'ı çıkardım. Böyle daha çok hoşuma gitti. Böyle daha benmişim gibi geliyor. Çünkü ben normalde eyeliner çekmiyorum. First world problems oldu gerçekten ama ne bileyim, insan takıyor işte böyle şeyler. Hani bu işin içine girdiysen birkaç şey de böyle takıyorsun. Ben o kadar her şeyi takıntı haline getirmek istemiyorum ama yine de işte düşünmeye başlıyorsun, önemsiyorsun falan. Siz ne diyorsunuz? Bir de Merve Instagram'dan gördü. Sadece story'yi gördü. Hani tam neye benzediği de belli değil orada. Ki normalde o ağır makyaj yapar. Dedi ki hani bana ağır geldi, bana ağır nasıl geldi anlamıyorum falan. Seni daha böyle fresh hayal ettim dedi. Ben de bu sefer kendime böyle çok alaturka geldim. Dedim ki yani ben niye fresh olamıyorum, neden istediğim niye öyle olmuyor diye. Zaten cildim bozuk. Hani zaten gözeneklerim açık. Hani ne kadar kapanır kapanmayacak hani belli. Ama ne bileyim insan <laughs> bir de makyaj yüzünden ağlıyormuşum burada. Ama an itibariyle hissettiklerimde böyle işte kayda alıyorsak alıyoruz. YouTube günlüğüm dedik. Hani günlüğümüz bu şekilde, bugün böyle düşük moddayız. Moral yerlerde. <laughs> Sebep makyaj. <laughs> Neyse ben gideyim bunu çıkartayım. Yapacak bir şey yok. İnşallah hani nikah günü, kına günü iyi olur. Yani önemsiz ayrıntılar diyorum. Yani önemli olan bu değil ama dünyanın en büyük sorunu değil. Hani Olacak ve geçecek hani tamam ama bu iş içine girince de insan diyor ki ya tamam hani o da güzel olsun, o da olsun, o da olsun. Öyle deyince de işin içinden çıkılmıyor. Demek ki bir şekilde bu düşünceler seni gelip buluyor. Bilmiyorum. Ya da ben belki şu an hormonal olarak aşırı hassas olduğumdan da olabilir. Belki 2 gün sonra takmayacağım bu kadar. Neyse ama en azından prova yapılmış oldu ve hani neyi isteyip neyi istemediğimi görmüş oldum. Topuzda da mesela alnım çok geniş benim. Ama kahkülle rahat da edemiyorum. Perçemi önüme alsam bu sefer çok önüme gelmiş gibi oldu. Ondan sonra aşağılardan falan bıraktığımızda bir tık iyi oldu. Sanırım topuz gibi bir şey olacak ama sanki kendimmiş gibi de gelmiyor. Diyorum ki çok gelin oldum. Yani gelin olacaksın zaten falan. Ben yok çok gelin bu çok ağır çok şey falan. O modun içerisine giremiyorum nedense. Kendimi daha böyle fresh mi görüyorum, sade mi görüyorum? O gelin modu bana çok mu fazla geliyor bilmiyorum. Görüşürüz o zaman şimdilik. Rafi de beni avutmaya çalışıyor. Saçmalama, hayır. Tabii ki de. Günaydın. Dünkü dünyadaki en büyük sorunmuşçasına zırvalamalarımdan sonra <laughs> bence daha anlamlı şeylerden konuşalım diyecektim. Orhan Pamuk Kırmızı Saçlı Kadın'ı okuyordum hatırlıyorsanız. An itibariyle 128. sayfadayım. Birazcık kitapla ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bu ikinci Orhan Pamuk kitabım. İlki Masumiyet Müzesi'ydi. Hatırlarsanız ona özel bir videoda yapmıştım. Çünkü okurken bile notlar aldığım, beni çok etkileyen, delirten, ondan sonra kızdıran, bir o kadar kitabın içine çeken anlatımı müthiş bir kitaptı. Bu kitapta da acaba aynısını düşünecek miyim diye tereddüt ettim. Birazcık o yüzden okumayı geciktirdim. Önce şeyden korktum. Masumiyet Müzesi beni kitabın içine çok çekmişti. Acaba hani Kırmızı Saçlı Kadın'da da bu olacak mı dedim. Çok seveni var tabii. Açıkçası ilk başlarda onu hissetmedim ama anlatım yine müthiş. Birkaç yerde çok çok heyecanlandırdı. Sayfa 90'lardaydı sanırım, Instagram'da paylaşmıştım. Masumiyet Müzesi'nde olduğu kadar delirmeyeceğim galiba. İyi gidiyoruz falan diye kitabı okurken tada! Yani yine içimi kemiren şeyler oluyor. Herkes sonunda çok şaşıracaksın diyor. Böyle spoiler yiyeceğim diyor, ödüm patlıyor. Bakalım azar azar okuyorum. Dün bir de Tema'dan aldığım magnetler geldi. Oradan bağış yaparak magnet almıştık. Onları da atacağız nikah hediyesi olarak. Öyle işe gitmeden bir 10 dakikam vardı. Ben de gelip konuşayım dedim. Normalde pek mümkün olmuyor çünkü. Bayağı genişmiş. Kumaşı bilemedim. Ya annemin parça kumaştan yapacağı bir şeymiş gibi geldi <laughs> şimdi bakınca. Çünkü çok basit.
Üzerimde nasıl duracak bir de o önemli. Baya böyle geniş kesimli çünkü. Bunda lensim var. İçinde ne olduğunu biliyorum. Bunda da kına için sürpriz bir şey var. Onu şimdi <laughs> göstermeyeceğim. Bir de sabahleyin kitap hakkında konuştuk ya. Sonra burada unutmuşum kitabımı. O kadar dünya yol gittim metrolardan oradan oraya. O kadar üzgündüm ki kitabım yanımda olmadığı için gerçekten kendimi aşırı boşlukta hissettim. Boydan gösteremiyorum ama bayağı güzelmiş ya. Üzerimde çok daha iyi durdu. 25 liraya bence müthiş. İyi ki almışım. <laughs> Buzdolabına bakıp 5 para etmez deyip gitti. <laughs> Sinirim bozuluyor. Burada yine bir vlog bir şey çektiğimi hatırlıyorum ama ne? Bir önceki nişan alışverişi mi acaba, hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum, Ikea'da izlemiştim.
Sen?
Yemek yediğimizde hatırlıyorum.
<laughs> Ramazan'da mı ne gelmiştik?
Yani bavullara baksana, yatak odası çalışmıyor.
Hani orada
Kokusu de ben beyaz renk göremiyorum.
20 lira.
20 lira.
Mağazada benimkinden buldum ama 40'a satıyorlar. Selamlar tekrardan. Bugün cuma ama sabahtan beri cumartesi zannediyorum. Çünkü bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Tatil. Sabahtan beri koşturuyoruz. Tam olarak benim için değil aslında, kardeşim için. Pazar günü Letonya'ya gidiyor Erasmus için. Birkaç eksiği vardı. Onları aldık. Bot falan alması gerekiyordu. Onun da böyle ayrı bir heyecanı var. Ikea'ya gittim yüzen mum almak için. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Çünkü iki Ikea'da da, yani İstanbul'daki, Avrupa yakasındakini bilmiyorum, yüzen mum yokmuş. Bizim gittiğimiz Ikea'da yeşil vardı. Yani yeşil çok <laughs> ne alakasız olacaktı. Böyle yine dünyadaki tek sorun buymuşçasına nasıl olmaz, olamaz falan filan diye böyle biraz düştüm. Sonra internetten baktım. Aslında internette olduğunu biliyordum ama hani birebir gider alırız işte, kargo beklemem diyordum.
Sipariş ettim, bakalım daha Ikea'dayken <laughs> siparişimi verdim internetten. Pazartesi günü gelecek. Umarım iyidir, iyi kalitedir. Çiçek sepetinde buldum böyle tesadüfen. Eve geldim, birazcık uyudum. Kitapta son 40 sayfam var ama böyle kafamı veremedim. Dedim ki bari video çekeyim ışık gitmeden. Çünkü birazcık bunu da ertelemiş oldum. Sonunda yıllardır bir sürü vlogdur gösteremedim. Gelin ayakkabısını göstereceğim. Bugüne kadar göstermediğim için belki acaba ne gösterecek falan diyebilirsiniz ama hani dışarıdan bakıldığında hiç gelin ayakkabısı gibi durmayan bir ayakkabı seçtim. Çünkü diğer tarzlar bilmiyorum bana çok uygun gelmedi. Bağdat Caddesi'ne yakın bir yerde Divanli mi? Herkesin bildiği bir ayakkabıcı var. Oraya önerdi çoğu kişi. Çünkü ayağınızı ölçüp ona göre çok rahat ayakkabı yapıyorlarmış. 500 diyorlar fiyatlar ama indirimde 450'ye yapıyorlarmış. Bana birazcık fazla geldi. Bir daha giymeyeceğim bu ayakkabıyı çünkü hakikaten gelin ayakkabısı gibi duruyor. Yani böyle dantelli falan filan işli. Ben de öyle bir şey tercih etmek istemedim. O yüzden Kadıköy'de gezerken gelinlik provasından önceydi hatta ve ayakkabılı gitmem gerekiyordu. Biraz stres dolu anlar yaşayacağımı düşünürken böyle herhalde ikinci girdiğim mağazada, o da Ziya'ydı, bulmuş oldum. Anda tam netliyor mu bilmiyorum ama biraz daha yakın tutayım. Ziya'dan aldım. 129 TL'ye geldi. Diğer ayakkabı fiyatlarına göre gayet uygun bence. Tam beyaz renk olsun istemedim çok çiğ durur diye. Sedefli olması da hoşuma gitti gerçekten. Topuğu 7,5 santim, bugüne kadar giydiğim muhtemelen en yüksek topuk olacak. Çok topuklularla aram iyi değil. Önü açık istedim çünkü kapalılar baş parmağımı çok acıtıyor. Aslında ayaklarım taraklı falan değil ama bilmiyorum yani çok rahat edemiyorum. Benim için kıyafetlerde, yani kıyafet, ayakkabıda en önemli şey rahatlık. Kendimi rahat hissetmezsem hani o eziyetmiş gibi geliyor bana. O insan mesela modaya uyumak işte ya da güzel durduğu için ya da sevdiği için bazen rahatsız şeyler giyebiliyor. Bir saatliğine, 2 saatliğine veya hani bütün gün bilmiyorum artık. Acısa da giyebiliyor. Ben dayanamıyorum. 5 dakika, 10 dakika giyerim. Sonra bir ağlarım herhalde. Hayır giymeyeceğim falan. İnşallah bunlarda o kadar problem yaşamam ki diğer ayakkabılar giysem ne olur. Bu 7,5 santimden bile korkuyorum düşünün. Bakalım hayırlısı. Bir de son olarak videoyu sona erdirmeden davetiyeyi göstereyim. Tabi birazcık sansürlü olacağım ama nasıl bir şey seçtim sizlerle paylaşmak istiyorum. Gayet sade tutmak istedim gördüğünüz gibi. Yazılar biraz daha küçük olsun mu diye acaba sonradan düşündüm, daha ayrık ayrık ama oldu bir kere, yapacak bir şey yok. Şu çiçeği baya baya internette aradım. Ben bu olsun istiyorum dedim. Ondan sonra ona göre tasarlamış olduk. Aşağıda da işte ailelerin ismi, kına ve nikah yeri yazıyor. Davetiyeyi verdiğim, gönderdiğim insanlar genelde şu tepki veriyorlar. Tam bir Göksu. <laughs> Demek ki diyorum hani doğru bir seçim yapmışım. Tam beni ifade eden bir seçim. O çiçeği bayağı aradım ama gerçekten. Shutterstock bir de Freepik miydi, öyle bir şeydi.
O sitelerde vektör uzantılı mı? Vektör mü deniyor onlara? Vektör çeşidindeki resimlerden buldum. JPEG türündeki resim olduğu zaman çözünürlüğünü bozabiliyor. Çiçeği örneğin büyüttüğünüzde, küçülttüğünüzde çözünürlük kayboluyor ama vektör seçtiğiniz zaman çözünürlük kaybolmuyor. Bunu da aslında arkadaşımla birlikte tasarlayacaktık ama o anda başka şeyler oldu. Bunu davetiyeciyle yaptım. Kadıköy'de bir davetiyeci buldum. Ayrıntıları sonradan paylaşırım. Kına için kendimiz tasarlamış olduk. Geçen gün de onların çıktısını aldım. Büyük bir pano hazırlattım. Çok çok ucuza geldi tabii ki de kendimiz tasarlayınca. Arkadaşım sağ olsun Adobe biliyor. Şehir bölge planlama mezunu. O bayağı böyle Adobe, Photoshop öyle şeyleri biliyor. Ben de birkaç yine çiçek seçtim. Kına hediyelikleri için nişanda o lokumluk hediye etmiştik ya, onların etiketi gibi etiketler yapacağız, işte kurdeleye geçireceğiz falan. Geçen bahsetmiştim. Annem de sürfile makası mı ne ondan almış. Bu kumaşı zikzak şeklinde kesen şeymiş, ben de bilmiyordum. Bu kavanozları işte o etiketleri geçireceğiz. Tabii bunun kurdelesi vesairesi eksik. Bakalım nasıl bir şey olacak. Saçlarım azıcık pis, o yüzden biraz kötü duruyor. Rafi yazıyor herhalde bana. İkide bir telefonum ötüyor. Başka, bugün ne aldım onları söyleyebilirim tam videoyu kapatmadan. Rafi'nin terliklerini sipariş ettik ya. Onlar tedarik edilemiyormuş. Sanırım ellerindeki olan ürün de defoluymuş. O yüzden bugün aradım müşteri hizmetlerini, iade edeceklermiş. O sırada da Carrefour'daydık. Acaba iyi mi? Çok da iyi değil ama olsun <laughs> falan derken etiket yoktu üzerinde. Sonra gittim fiyatını öğrendim. 50 liraymış. Adidas'a göre bence gayet iyi fiyat. O yüzden almış oldum. Rafi'ye de gösterdim, şey diyor. O prens gibiyim, beni alıştırıyorsun böyle diye. Son olarak kendim için de L'Oreal'den maskara almış oldum. L'Oreal'in bu maskarasını hep duydum ama hiç kullanmadım. Bu Volume Million olandan. Suya dayanıklı değil. Fiyatlar böyle rimel fiyatları uçmuş gitmiş. Başka bir dünya <laughs> olmuşlar. Bunun tam fiyatı 110 lira mı? Öyle bir şeydi. Ben 55 mi 54 mi öyle bir şey aldım. Böyle şimdilik bu geçtiğimiz 2 gündür migren ağrısı ve ilk defa bu kadar uzun sürdü. Eskiden olmazdı bu arada üniversitede falan. Şimdi illaki her ay böyle malum günlerde başım çok ağrıyor. Böyle sağ gözümden vurup kafam enteresan şekilde zonkluyor. Ayaklarıma falan vuruyor. Sıcak basıyor. Böyle teyze modundayım gerçekten. Duygusal olarak biraz daha stabilim. Bu arada Merve'nin yazdığını okumak istiyorum. Videoyu asla bitiremiyorum gördüğünüz gibi. Ben birazcık üzüldüm ya bu makyaj meselesinden sonra. Merve şöyle bir şey yazmış. Benim gibi hazırlıklar yapan arkadaşlar için bence her ne kadar bunu bilsek de bazı durumlarda, benim yaşadığım durumlarda gibi hatırlamamız gerekiyor tekrardan. Öyle bir yazı yazmış, şunu söylemiş. Dert etme bunları kendine, bunlar kompleks, sen böyle biri değilsin, düğün de hiç abartılacak bir şey değil. Olduğu gibi olsun geçsin, sadece göstermelik bir şey, takılma o kadar. Önemli olan herkesin mutluluğunuzu paylaşması.
Sizin hayatlarınızı birleştiriyor olmanız önemli. Mantıksal çerçevede yaklaş. Afakanlar bastığı anda bunun aslında hiç mi hiç önemli bir şey olmadığını kendine hatırlat. Haklısın tabii ister istemez ama sen huzurlu, rahat, doğal bir gelin olmalısın. Diğer her ayrıntı veya seni geren her şey zaten seninle ilgisi olmayan, gerçek yaşamla da ilgisi olmayan, zorunlu kılınan şeyler, sakın baskı hissetme demiş. Böyle bir rahatlama seansı yapalım, seninle buluşalım demiş. Çok haklı. Her ne kadar bunu böyle içten içe bilsem de bazen hatırlatılması gerekiyor kesinlikle. Belki bu yazının da şimdi videoyu izleyen birkaç kişiye yardımı olur diye düşünüyorum. Düşünün bir de böyle büyük organizasyonlar falan yapmıyorum. Düşünün kendime göre, hani diğer insanlara göre rahat birisiyim ama bende bile böyle oluyor birazcık. Bu arada bir sonraki video için de yine geçenki gibi spoiler vereyim. Sanırım Rafi burada olabilir ama bakalım. <laughs> Görüşmek üzere, bay bay.